Arkadaşlar ben buraya girmeyeceğim ya. Burası burası çok tehlikeli bak. Ben ben en iyisi odama gideyim. O da, o da burada galiba hala. Burada, burada olması, orada olması lazım arkadaşlar. Orada olması lazım. Kapıya bakayım. Işık yok, ışık yok, kimse yok. Kimse yok kapıda lan. Ben, ben odama geldim. Işığım var, ışığım var. Işığım var. Lan ne oldu lan? Elektrikler gitti. Oğlum iki elimde ışık vardı yemin ederim ya. Of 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 of, ne oldu, şartel mi attı? Hayır, hiçbir şey yok. Burada da bir şey yok. Sopa. Sopa da yanıyor, sopa yanıyor. Sopa. Ya kesin bu yaptı, kesin ya. Kesin. Kesin o yaptı arkadaşlar. O ne lan? O ne lan? O ne lan? Lan! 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 Kapım kilitlenmiyor. Lan nasıl girdin lan, saçmalık bu. Lütfen git, lütfen. Dur kapıyı kilitleyeceğim, kapıyı kilitleyeceğim. Arkadaşlar kapıyı kilitledim, şu an giremiyor. Giremiyor, bak bak. Kaldı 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 kaldı. Nasıl girdin, nasıl girdin? Ne yapıyor lan lan lan, kapıyı açıyor lan. Lan kaldım evde. Ha, kapıyı açıyor. Lan! Işık çalışmıyor. Ya yine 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 geldi. Of of. Lan sesler. Ne oluyor lan?
Sesler gitti. Açayım mı? Açtım. Oo. Buradaydı az önce. Allah çarpsın buradaydı. Burada, burayı nasıl görmedim ben? Gitmesem mi ya? Gitmesem, gitmesem. Gitmesem mi? Gideceğim lan. Korkmak yok. Burada. Aa! Aa! Yardım edin lan, kapı kapı gitti kapı. Ne oluyor lan? Lan. Lan. Işığı kapatıp açıyor, ışığı kapatıp açıyor. Kapı gitti şu anda. Kapı gitti. Beni bırak git lan buradan. Işığı kapat, ışığı kapat. Işığa ne oluyor? Bakayım, bakayım hala yapıyor. Kapat ışığı, kapat ışığı. Paylanço çok sinirlenmiş, yiyecek beni. Ben ne yaptım ona? Lan paylanço. Seninle oynamak istiyorum. Seninle oynamak istiyorum palyaço.